Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. otuz bir Mayıs'ın kataloğu geldi arkadaşlar. otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört Cuma gününün son kataloğu arkadaşlar. Yani ayı kapatıyoruz. Ayın son kataloğu BİM'den geldi arkadaşlar. otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört Cuma'nın kataloğu geldi. Hemen detaylara beraber bakalım. Ne varmış ne yokmuş. Ürün yağmuru var arkadaşlar. Bir nevi yazın yaz yağmuruna benzetebiliriz bunu arkadaşlar. Güral Porselen'le başlayalım. Altın file röfleli yemek takımı var iki bin dört yüz doksan dokuz. Karnıyarık tencerelerimiz var. Hisar Optima'nın derin tenceresiyle birlikte arkadaşlar. Bir de olmazsa olmaz çaydanlığımız mevcut. yedi yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Mehtap geliyor. Mehtap tava, mehtap sahan, mehtap kar-, karnıyarık tenceresi var arkadaşlar. Fiyatları ve santimetrelerini videomuzda bulabilirsiniz. Lav ürünlerinin meşrubat bardakları geliyor arkadaşlar. Bir de kahve yanı su bardağı. Küçük minik minik bardaklarımız var arkadaşlar. Üçlü set seksen beş lira. Onlar gelecek otuz bir Mayıs. otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört günü arkadaşlar. Hepsi BİM'de olacak arkadaşlar. Cuma gününün bereketiyle ayın son gününün tarihini veriyoruz. Kataloğunu yayınlıyoruz arkadaşlar. Kumtel'in Ankastre seti var arkadaşlar. Tekrardan altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Davlumbaz ocağımız ve fırınımız mevcut arkadaşlar. Bunlara bakabilirsiniz. Özelliklerine tek tek bakabilirsiniz arkadaşlar. Do-, daha sonra Fakir'in, e, tost makinesi var. Gayet güzel fiyatı. Kumtel'in mini fırını var. Fakir'in ıslak kuru şarjlı süpürgesi var arkadaşlar. Dik duran bir süpürge. Değişik bir ürün. Islak kuru olması güzel arkadaşlar. Bir de as-, aspiratörü söylemek istiyorum. Bu aspiratörden yıllar önce ben almıştım BİM'den arkadaşlar. Gayet güzel, gayet kaliteli Kumtel'in ürünleri. bin doksan dokuz lira arkadaşlar. Ütü masa, ütü masamıza geçiyoruz diğer sayfamızda. Kelebek kurutmanın fiyatı üç yüz yetmiş dokuz. İki kapaklı tek çekmeceli dolabımız var arkadaşlar. Gayet güzel. Banyoya konulabilir, mutfağa konulabilir arkadaşlar. Detaya bakabilirsiniz. Ayakkabılığımız var arkadaşlar. bin iki yüz kırk dokuz lira ayakkabılığımız mevcut. Sıvı sabunluk iki yüz doksan dokuz lira. Fiyatı çok arkadaşlar bunun. iki yüz doksan dokuz lira standlı. Allah Allah. Çok fiyat arkadaşlar, iki yüz doksan dokuz lira. Şimdi görüyorum ben de. Onu alacağımıza yandaki modüler rafı aralım arkadaşlar. iki yüz doksan dokuz lira. Bu ürünlerin hepsi arkadaşlar her zaman olduğu gibi spot ürünlerde BİM altıya bölüyor. Hemden söyleyelim arkadaşlar. Ve gel olmazsa olmaz otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört Cuma'nın sürprizi geldi arkadaşlar. Orta süspansiyonlu Buffalo E elektronik bisiklet arkadaşlar. Upright diyoruz buna. otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Uprider mavi, gri ve siyah gelecek.
Ürünlerini, detaylarını ayrıca bir videoda yapacağım. Şimdi geniş e, kataloğumuza bunu sadece belirtiyorum arkadaşlar. Bu da altıya bölünecek. Hemen diğer bisikletlerimize geçelim. R K S elektrik bisikleti geliyor arkadaşlar. on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yeniden Buffalo e-bike geliyor arkadaşlar. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Rap Uprider arkadaşlar. Bu da mavi, gri ve siyah olacak. Renk çeşitlerinin hepsini üçe bölmüşler arkadaşlar. iki yıl garantisi var. Yeniden altıya biliyor. Evet, Polo Smart'ın V A C ma-, maşası var arkadaşlar. Makyaj fırça setimiz var. Tüm vücuda, e, epilasyon aletimiz var. Kaş düzeltici cihazımız var. on altı uçlu kulak temizleme aparatı var arkadaşlar. Bunların hepsi otuz bir Mayıs'ta BİM'de olacak arkadaşlar. Bahçe tipi uzatma kablosu var arkadaşlar. beş yüz doksan dokuz lira, altıya bölünecekmiş. Hemen hızlı bir şekilde diğer sayfamıza geçtik arkadaşlar. Polo Smart'ın hediyelerine devam ediyoruz. Tıraş makinesi geliyor. Nostaljik F M radyosu var arkadaşlar. Onu da bilgilerinize sunalım. Diğer ürünlerine de bakabilirsiniz videodan. Hemen Paşabahçe ürünlerine geçmek istiyorum. otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört günü Paşabahçe ürünleri BİM'de arkadaşlar. Kavanozdan sürahiye, kapaklı borcamdan ayaklı dondurmalığa kadar arkadaşlar hepsi BİM'de olacak. Fiyatlar bayağı uçmuş ama arkadaşlar ihtiyaçlarınız varsa alabilirsiniz arkadaşlar. Altılı cam kupa seti mesela. Altılı cam kupa seti yetmiş dokuz lira. Bu ürün gayet güzel arkadaşlar. Bunu geçen sene biz de almıştık. Belki tekrardan bunu da biz de alacağız arkadaşlar. Okyanus ah-, ahşap görünümlü servis gereçleri var. kırk beş lira. Galiba bunlar tane mi olacak? Ee, onu anlamadım. Şimdi yazmamışlar. Aynen, tek mi olabilir bilmiyorum arkadaşlar. Bunu sormak lazım. Yanlış bilgi de vermeyelim size arkadaşlar. Bilgilerinizi notunu alın arkadaşlar. Nedir ne değildir hep beraber bakalım. Diğer sayfamıza geçtik bile arkadaşlar. Hızlı bir şekilde otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört çift kişilik nevresim takımı geliyor. Ee, pike takımı var. Daha sonra kapitoneli yatak alezi var arkadaşlar. Tek ve çift kişilik olmak üzere arkadaşlar yüz elli dokuz lira ve iki yüz on beş lira. Bruna perde var. Fon perdesi de otuz bir Mayıs'ta gelecek ürünler arasında. E, banyo paspas seti gelecek. Bayanlara özel yaprak desenli terliğimiz var arkadaşlar. Tek bantta terliğimiz var. Gold terlik var. Bunların hepsinin fiyatı elli dokuz lira arkadaşlar. Saten şortlu takımımızı da ekleyelim. Ve olmazsa olmaz yüzde yüz pamuk iplik nat-, Natural Love büyük boy, e, sepet saplı arkadaşlar. Değişik değişik ürünler gelecek. Bunlar bardak altı Amerikan, e, servisi demişler. Sepet saplı küçük boy demişler arkadaşlar. Düzenleyici organizer olabilir. İhtiyaçlarınız doğrultusunda alabilirsiniz. otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörtte tekrardan devam ediyoruz. Offroad dev oyuncak araba var. üç yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Sürmeli arabamız gelecek. Barbie Hot Wheels e, lisanslı oyun çadırları var. iki yüz doksan dokuz lira. Bu ürün olabilir arkadaşlar. Bu ürün güzele benziyor. Diğer ürünlere ihtiyaçlarınız doğrultusunda alabilirsiniz. Traktör, taşıyıcı traktör yüz doksan dokuz lira. Bunların da tekrar söylüyorum arkadaşlar, fiyatların hepsi altıya bölünecek. Bilgilerinizi sunalım. Güzel hediyelik eşyalar da var arkadaşlar. Yapbozları görüyorum burada. Yapboz çeşitlerimiz yirmi dört ve kırk sekiz parça çeşitler on dokuz doksan arkadaşlar. Bunlar kaçmaz diyorum ben. Ne varmış? Sonic var. LOL bebekler var arkadaşlar. Güzel ürünlere benziyor. Ay, ap, e, hediyelik olabilir. Düşünebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra e, kalem kutumuz var desenli. Altına geçiyorum. Tükenmez kalem setimiz var. Simli pullu kum saatimiz var. Bunlar gereksiz gelmiş ama yine nasıl olacak bunlar? Çiçekli ışıklı kapı süsü var arkadaşlar. Çalar saatimiz var. Organizer kutumuzu da ekleyelim. Ve arkadaşlar kataloğumuzu sonlandıralım. otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört kataloğunu verdik. Detaylar videomuzda. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar, yorumlarınızı. Ayrıca topluluk sayfamızdan da arkadaşlar anlık bilgiler geçiyoruz. Onlara da bakabilirsiniz. Çok teşekkürler arkadaşlar.